Evet, bugün Berat ev ziyareti yapacağız. Amına koyayım. Serdivan'dan yarrak gibi yere geldim. Sakin bir yer, güzel bir yer ama bayağı böyle bok bok boklu yerlerde gidiyoruz. Ayakkabı yarrak gibi oldu. Karşımda geliyor. Bakalım nasıl bir gün olacak. Bize yemek hazırlamış. Bakacağız. <laughs> Geldik, beni aldı.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş, neredesin kardeşim benim?
Kankam seni almaya geldim işte. Kanka hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk canım. Nasılsın, iyisin?
İyiyim vallahi Allah'a şükür. Nasıl olayım? Şimdi bir şey diyeceğim buna.
Bugün hiç gerek yoktu vallahi yemeğe ya.
Yok kankam ya sen hoş geldin.
Hiç gerek yoktu hocam yani. Nasıl gidiyor hayat? İyisin. İnşallah.
Kanka vallahi hayat güzel gidiyor. Burası sessiz sakin. Rahat mekan yani rahat yer.
Evet, fark ettim bu arada yani.
Bayağı rahat yani.
Sakarya'nın Serdivan'dan geldik buraya. Vallahi kafamız dinlendi ya. 10 numara yer. Yeni yıl da geldi. Ne bekliyorsun bu yıldan? Var mı planlar?
Kanka yeni yılda ehliyeti alacağım şimdi. Ehliyet hazırladım.
Çok iyi, ben de öyle aynı şekilde.
Ondan sonra bir şey planlamadım işte. Düzenli bir ilişki yapmak istiyorum.
10 numara hocam.
Bir de üniversite kazanacağım. Tamam.
Umarım olur.
Öyle yani yeni planlarım. Kanka ben sana kola koyayım mı?
Kola.
Kola ister misin? Maden suyu ister misin?
Ben yok. Ben kola tüketmiyorum. Maden suyu.
Maden suyu ister misin?
Beypazarı mı?
Beypazarı.
Tamam abi, çok güzel olur.
Tamam.
Teşekkürler. <clears throat>
Merak ettiğim bir şey falan varsa da yapabilirim.
Yok abi, çok teşekkür ederim yani.
Tamam. Sen buna bakar mısın? Bak çevir şunu tamam mı?
Tabii.
Dur başka. Çay içer misin?
Çay mı? Yok hocam, eyvallah.
Tamam sen bilirsin.
Maden suyu yeterli benim için.
Tamam. Kanka dur fıstık koyayım. Seversin.
Peki hocam hiç intihar etmeyi düşündün mü?
İntihar etmeyi. Düşünmedim ya. Hayat o kadar şey değil, boş değil yani. Hani ne kadar boş olsa da çevirir mi sana?
Haklısın hocam. Ayakta kalmak lazım. Tabii.
Hayat ne kadar boş olsa da bir anlam aramaktansa yaşamak daha iyi geliyor bana. Ver dur. Hah.
Evet hocam. Peki sabah rutinini anlatır mısın? Ne yapıyorsun? Ne var? Ne?
Kanka sabah ben genelde 8-9 gibi kalkıyorum. Tamam mı? Ondan sonra işte bir saat bir video falan izliyorum böyle. Laptop'tan. Tamam mı? Merak ettiğim şeylerin videosu oluyor mesela. <laughs> Neyse. Kanka. Bazen The Forest oynuyorum.
Oo, çok iyi.
Arkadaşlarla.
Çok iyi.
Sonra bu saat 10 ders çalışmaya başlıyorum, tamam mı?
Hı hı.
TYT matematik çözüyorum. Ondan sonra TYT Türkçe, AYT Edebiyat çözüyorum.
Hı hı.
Günden güne AYT Edebiyat ya da AYT Matematik olarak değişiyor. Tatlı nasıl? Magnolia. Bir bak bakayım.
Evet, evet.
Hı?
Harbi güzel lan.
Evet.
Ne bisküvisi? Böyle bisküvisi lan.
Yok. Petibör.
Hı, iyi.
Sen ne yapıyorsun kanka?
İşte okul iş güç var. Ben de sana çalışıyorum.
Okul iş mi?
Hı.
Hangi işe gidiyorsun?
Yani iş güç dediğim lafın gelişi ya.
Ha.
Yani okula git gel yapıyoruz. Eve gidiyoruz, ders çalışıyoruz, yatıyoruz.
Sen buraya yap kanka buraya. Çöpün buraya.
Öyle işte hayat. Hayat kısa hocam. İki üniversite girdik zaten. Güzel bir üniversite kazanıp hedeflere doğru yola çıkıyoruz.
Vallahi kanka. Üniversite kazanalım. Şimdi işte ehliyete yazıldım. Ehliyeti alacağım.
Ben de öyle.
Yazın rahat ederiz diye düşünüyorum yani.
Şubat'tan mı başlıyorsun yani?
Mart'ta.
Niye Mart yazın lan?
Doğum günüm Mart'ta ya.
Doğru doğru. Ve
Anladım.
mesela Şubat diye kodladım yani şey Allah Allah.
Senin <clears throat> ne zamanda? Haziran'ın 11'i.
Mayıs 10.
Bak aynen Mayıs.
Şubat'ta senin kaçı? 13 mü? 5.
Şubat değil kanka. <laughs> Mart amına koyayım Mart.
Mart, ay Mart. 13 mü?
4'ü kanka.
4 tamam. Her gün şeye gideceğim değil mi? Çarşıya gideceğim.
Evet. Beğendin mi burayı? Hı? Burayı beğendin mi?
Ama burası gayet hoş. İnsanlar cana yakın. Gayet güzel. <clears throat> Gayet
Hangi insan gördün amına koyayım? Hangi insan gördün alarak?
gördük ya. Şu şoför falan güzel, iyi biriydi yani.
Evet. Gel abi.
Hı?
Otobüsçü.
Ha,
Otobüsçü ne amına koyayım? Şoför işte. Gel abi.
iyi.
Bak köyün güzel yanları şöyle. Eğer sakin bir insansan ve dingin bir kafa istiyorsan köy çok iyi.
Hı hı.
<clears throat> Çünkü çok fazla insan yok ve olan insanlar da zaten samimi olduğun komşuların, anladın mı? Herkes birbiriyle samimi.
Doğru.
Örnek veriyorum Sapanca, Serdivan gibi yerlerde olduğunda insanlar birbirleri arasında buzdan bir duvar örüyor sanki amına koyayım.
Tabii canım öyle yani. İstanbul gibi şehirlerin büyük şehirler zaten. Yani soğuk, insanlar soğuk.
Ama değişiyor tabii, böyle şey gibi olmasın amına koyayım. Samimi olan yerler de var amına koyayım. Yani dediğim gibi İstanbul zaten tam öyle.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. Peki hocam müzik kariyerinde nasıl ilerleyeceksin?
Müzik kariyerimde Allah kanka ne yapmayı planlıyorsun? Sen <laughs> ha?
Ben mi?
Ha.
Ben yeni bir şarkı yaptım. Onu besteleyip çıkarmayı düşünüyorum ya. Küçük bir başlangıç olsun.
Ne yapacaksın hocam? Şarkının ismi ne?
Hmm, Yalnızlığı bırak yaşayamam.
Yalnızlığı bırak.
Hı hı.
Yaşayamam.
Hı hı. Şunu çalabilirim.
Olur.
Alıp geleyim bir kere.
Olur hocam.
Hı hı.
Kanka sana köy ekmeği yedireyim mi? İstiyor musun köy ekmeği?
Köy ekmeği valla çok severim.
Tamam kanka bak bunu babamın arkadaşı başka bir köyden yapıp getiriyor. Tamam mı?
Hı hı.
Döneri de bunun arasına koyup yersin.
Tamam hocam eyvallah.
Ne demek?
Evet, soframız böyle.
Ev turu yapabilir miyiz? Acaba izniniz varsa.
Kanka ev turu yap istiyorsan tamam.
Tamam.
Tamam bekle kanka, beni burada baksın baksın. <laughs> Dur.
Bekliyorum.
Yine çekiyorsun değil mi oradan? Çekme oradan da. Kanka. Yani böyle mi? Dağınık, biraz dağınık bir odam var.
Bu gayet düzgün bu arada. Benim oda bin kat daha güzel.
Böyle kanka.
Hocam gitarı şu duvara alsan iyi olur bu arada.
Burada benim şey var işte. Tüm ceketler, meketler falan, gömleklerin hepsi burada.
Oo.
Klasik giyimlerin hepsi alt katta zaten altta.
On numara. Hmm.
Çantalar da sola atıyorum direkt.
<laughs> Senin zaten çanta ben.
Hiç uğraşmıyorum ya.
Oo.
Eşofmanlar burada. Kanka bir tane laptopum var.
Güzel yayın. Evet abi.
Buradan işte konu altı falan izliyorum.
Çok güzel. Bak masan çok güzel.
Bak, bak açık hatta.
Masan çok güzel bu arada.
Eyvallah. Bak burada işte şey var.
Hı hı.
Klasik benim. Kanka motive ediyor benim işte. Tek bir tane siyah kupada içmek.
Hı hı.
Sonra işte orada test kitapları falan var.
Hı hı.
Bunun altında kitaplarım var normal okudum.
Hı hı.
Sonra öyle işte.
On numara.
Bir de gitar çalıyorum arada.
Birazdan zaten duydum gitar çaldığını. Onun için geldim zaten ben de. Ben de normalde gitar çalıyorum biliyorsun zaten.
Evet.
Beraber bir cover yapabiliriz istiyorsan. Tabii canım.
Yaparız ya yaparız. Olur.
Ben de gitarımı getirmiştim zaten şurada.
Neyse kanka şimdi yemek yiyeceğim. Son burası.
Tabii hemen yemeğe geçelim.
Hayallerimin ötesinde bulmuşum kendimi. Sadece kendi başıma bakakaldım gökyüzüne. Sadece sensiz kalan. Lan olmuyor lan. Tamam. Sik gibi oluyor yani. Sen bunu paylaş bence. Bunu bak bunu var. Bunu çekme. Tamam bak sen. <clears throat> Ya içeceğim kardeşim siktir git. Bak bu benim tıraş köpüğüm tamam mı? Al. Tıraş köpüğü bu. Derbi'nin tıraş köpüğü. Bugün bakacağım amına koyayım. Tamam. Al köpeğini. Tıraş köpüğü diyorum ya bu. Kolonya amına koyayım bu köpüğü. Ondan sonra bu karışım işte. Yağ karışımı bu saçlar için. Ondan sonra beyin suyu var. Ondan sonra bu yüz için. Kömürlü yüz temizleyicisi. Yüz temizleme köpüğü. Pardon. Sonra Biolas'ın saç kremi var.
Hocam gay miyiz?
Ondan sonra işte bakayım başka ne varmış. Ondan sonra biber yağı var.
Ben de kayayım.
Ondan sonra derma
Ha.
Dermaroller var. Dermaroller.
Ne işe yarıyor?
Saçlarını başına böyle sürüyorsun. Saçlarını da kafandaki kan akışını hızlandırıyor.
Abla.
Evet. Ondan sonra saçlarını daha güçlü sağlıyor. Sonra kendi doğal şampuan aldım bir tane. Daha 2-3 gün önce. Dövme karşıda.
Neymiş?
Ama yakın daha çekeyim mi? Daha çekeceğim de.
Tamam.
İçeceğim ya. Kardeşim sal.
Tamam, kapı gitti. Ha.
Sakın gelme ha.
Neden?
Oğlum içeceğim. Sen şaka maka yaparsın amına koyayım şimdi.
Kapı kilitlenmiyor mu oğlum? Kapı kilitlenmiyor mu?
Ne yok?
Ay, ne güzel ya. <clears throat> Evet, geldik yolun sonuna. Çok güzel bir gün geçirdik. Acısıyla tatlısıyla güzel bir sohbet oldu. Bugün yaşadığın hayatını gördüm. Bir gün nasıl geçtiğini gördüm. Gerçekten çok acıklı bir hayatım var.
Siktir lan.
Bunu burada görmüş oldum. Gerçekten çok zor bir hayatım var.
Aynen o kadar yoksullukdayım ki her gün cips yiyorum. Çok özür dilerim.
Bu hayat zor da olsa ben her zaman senin yanındayım. İnşallah bir daha görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.
Bekle bekle ben konuşayım. Amına koyduğumun piçi sanki